Anne babalar çocukların ders başarısında etkili olabilir mi? Anne baba elbette çocuğun ders başarısını yükseltmede etkili olabilir. Bunun için ne yapmak gerekir? Özellikle çok fazla dersler aldırmak, en iyi okullarda okutmak gibi işler çok yapılmakla beraber bu tek başına yeterli değildir. Bunun için çocuğun ilgilendiği konuyla ilgilenmek gerekir, dersleriyle ilgilenmek gerekir ama başında oturup ödev yaptırmaktan bahsetmiyorum. Sadece çocuğun belli bir konuya dair merakını teşvik etmekle olur bu. Eğer siz evde sadece telefonunuzla ilgilenir, kitap okumaz ve yeni bir şeyler öğrenmeye çalışmazsanız kendiniz için, çocuğunuz da sizin aslında yeni bir şeyler öğrenmeye çalışmadığınızı göreceği için aynen sizin gibi davranır. En nihayetinde çocuklar söylendiği gibi değil, gördükleri üzerinden hareket ederler.